Annesini kaybediyor. 3 yaşında bir kız kardeşiyle beraber. Ve bu küçük kızı o büyütüyor yanında. 20-25 yaşına kadar bu küçük kız onunla beraber. Ve 20'li yaşlarda evleniyor. Evlendikten sonra da kayınpederiyle bir sorun yaşıyor. Bu onu çok fazla etkiliyor. Hatta astım hastası. Ve bu sorunları halen daha yaşıyor. Yani psikolojik olarak bu sorunları hala yaşıyor. Bu olayı bir türlü atamamış. Eşini evine ayırmış, başka bir memlekete taşınmışlar, oradan ayrılmışlar, eşinin ailesiyle görüşmüyorlar. Ama yine de tabii kolay değil, bazı şeyler atamamış.
Yani kayınpederi mi istismar etmiş? Ben de hiçbir şey anlamadım.
Tamam. Yeniden Ayşe Hanım.
Evet.
Şimdi bu kişinin adını söylemiyorsunuz. İstemiyoruz zaten. Hiç söylemeyin.
Evet.
Nerede yaşadığını da söylemeyin. Hiç kimse tanımıyor, bilmiyor. Biraz daha açıklama verin. Bu kişiye kayınpederi, yani bu kişi ne sıkıntı yaşamış onu anlatın. Yeni baştan anlatın. Her defasında zaten yeni yeni açılımlar olacak. Lütfen bir kez daha anlatın.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, hani annesiz büyüdüğü için biraz hani yetimliğin de verdiği bir şeyle alakalı, babası da çok fazla sahip çıkmadıkları için hani biraz sahipsiz çocuk olarak gördükleri için sonra eşiyle evleniyor 20'li yaşlarda.
Hı hı.
Kayınpederi onunla yani çok fazla şey değil de ona göz koyuyor, onunla olmak istiyor. Sonra tabii bu istemediği için tabii yani sonuçta oğluyla evli. Sonrasında bunlar evlerini ayırıyorlar. Başka bir memlekete taşınıyorlar ve eşinin ailesiyle hiç görüşmüyorlar. Yıllardır da görüşmüyorlar. Ama o olayın etkilerini bu kişi hiç üzerinden atamamış.
Peki ayrılmış mı kocasından?
Hayır, kocasından birkaç kere de böyle ayrılma gibi bir sorunlar yaşadılar. Yani ama hayır, ayrılmadılar yani. Bir gelgitleri oldu.
Tamam. Sizden bu konuda iyileşmesi, psikolojik sıkıntıların atılması için destek istedi.
Evet.
Tamam. İşte açsın diğer arkadaşlar gözünü, şöyle yapalım. Emel Hanım ve Hüsnü Hanım, el sağlıyorum. Kulaklarınızı açın. Emel Hanım ve Hüsnü Hanım, teşekkür ederiz size. Emel Hanım, kameranızı biraz eğin şöyle. Tam görelim sizi. Öne doğru. Evet, biraz daha. Tamam. Hüsnü Hanım, demin sizin gözleriniz, sizin kulaklarınız kapalıyken biz bir şey konuştuk. Konuştuğumuzu duydunuz mu?
Hayır efendim.
Tamam. Emel Hanım, siz duydunuz mu konuştuğumuzu?
Yok, hayır.
Tamam. Emel Hanım 15 gün önce bizim eğitimimize katıldı ve o sistem...
İyi mi böyle? Pardon.
Efendim?
İyi mi şu an?
Biraz daha eğin, kafanızda çok boşluk var. Eğin, eğin.
Ya bu şeyde,
Heh, tamam.
ben bu şeyde durduğu için çok oynatamıyorum.
Tamam, şu an iyi. Ne diyoruz? Arkadaşımız bize bir arkadaşını anlattı. 42-43 yaşında bir bayan arkadaşı. Bakalım onun sıkıntıları nedir? Suna Hanım, siz bize anlatacaksınız. Siz eğitimimize daha ilk defa şimdi katılıyorsunuz. Kanallık tecrübesini hayatınızda ilk defa yapacaksınız.
Evet.
Ve bakalım neler neler bulacaksınız. Lütfen gözünüzü kapatın. Demin sizin kulaklarınız kapalıyken biz bir kadını konuştuk. 42-43 yaşlarında. Lütfen bu kadını bir ev yapın. Bu kadını bir ev olarak hayal edin. Evi gördüğünüzde bana anlatın.
Dağınık pis bir ev görüyorum sadece.
Tamam. Ve bu evin yan duvarında bir cam var. Pencerede tek parça bir cam. Lütfen bakın. Cam temiz mi, kirli mi, kırık mı, çizik mi, çatlak mı?
Binanın dışından baktığında cam varmış gibi gözüküyor ama içerisinde karanlık. Ve çok dağınık kokan bir ev.
Tamam.
Dışarıda cam çerçeve varmış gibi verandalı bir ev ama çok dağınık. İçeri girdiğinizde sanki bir mağaraymış gibi. O camın olması gereken yerde böyle çer çöpler atılı, böyle kalın örtüler gibi pis yani. Etraf böyle örümcek ağları sermiş gibi. Ayaklar yerler ıslak, hatta ayaklarım ıslak. Cam böyle küçük küçük noktalar var. Hani siyah perde gibi düşünün, küçük noktalardan sadece ışık sızıyor içeri. Yani böyle yırtılmış, böyle pislenmiş iyice yani el değdirince bile tiksinç bir şey.
Hı. Tamam. Ve demin siz açmayın gözünüzü. Demin söylemiştim size, eğer cam temizse hiçbir cinsel psikolojik sorun yok demek. Ama eğer kirli, çizik, çatlak, kırıksa psikolojik sorun var demek idi. İçeriden baktığınızda böyle berbat bir cam. Peki lütfen çıkın dışarıdan görüntüsünü de bize biraz anlatın.
Ev dışarıdan yapılı gibi gözüküyor. Ama verandası falan pis pis olduğu belli, hani sıvası falan. Hani dışarıdan varmış gibi gösteriyor. Hani ben sağlam bir evim deyip gösteriyor ama tuğlanın sanki üstüne cam yapıştırmış gibi. İçeri göremiyorsunuz o camda.
Ha.
İçerisi çok,
Tamam, camın arkasında duvar var.
yani dışarıdan böyle ben sağlamım, ben güzel evim, ben harikayım şekli verilmiş. Ama evin ta girişinden itibaren, o kapısından itibaren içerideki o nem, rutubet, havasızlık, camların olmayışı. Ama dışarıdan baktığınızda güzel camlar var binada. Mesela bir solunda var, bir ön verandada var, yanda var. Hatta büyük büyük cam, böyle bir gösterişli bir evmiş gibi. Ama içerisi
Tamam. Tamam Suna Hanım.
yer camlar ıslak.
Tamam Hüsna Suna Hanım. İşte cam hakkında anlattıkları bu kadının, lütfen gözünüzü açmayın, bu bayanın cinsel psikolojik sorunlarını anlattı. Yani aşırı derecede kötü bir durumda. Ve şuna bakalım. Lütfen bu evi 1 yaşındayken hayal edin.
Ev çok güzel. Saksılarında çiçekler var.
Tamam.
Yani pencerede çiçekler.
Ve bizde zaman kazanmak çok önemli olduğu için biz artık sadece evin camına odaklanacağız. 1 yaşında, 2 yaşında, 3, 4, 5 yaşında. 5 yaşına kadar gelelim. Evin camı bu 5 yıl boyunca nasıl? Temiz mi değil mi?
4 ile 5 arası kararmaya başlıyor içerisi.
4'te ve 5'te kararmaya başlıyor. Peki 10 yaşına kadar getirin. 6, 7, 8, 9, 10. 10'a kadar durum ne?
Sadece az bir kararma, yani kararma ve bir tane böyle yılan şeklinde çatlama ve küçük bir delikte de kırılma var. Hani çatlamış sonra kırılmış alt köşesi.
Tamam.
Bir tane çatlak ve ucunda kırık var.
Tamam. Arkadaşlar bu söylediği şeyler 4-5 yaşındayken psikolojik, ya 4-5 yaşındayken cinsel tacize uğramış. Hele 7-8 yaşında, 9 yaşındayken kötü bir tacize, ağır bir tacize uğramış.
Yakın hissediyorum. Hani böyle tissindiği birisi dokunuyor. Böyle nasıl diyeyim?
Daha oraya geleceğiz. Oraya sonra geleceğiz.
4-5 var içeride gezinen.
Hüsnü Hanım, oraya sonra geleceğiz. Ayrıntıları sonra geleceğiz. Önce büyük taşları bir konuşuyoruz. Ve lütfen 11, 12, 13, 14, 15. 15 yaşına kadar bak.
15'te ikinci çatlak var. Yani 13'te ikinci çatlak var.
Tamam.
Ama onun üstünde gene aynı sanki çatlağın devamıymış gibi.
Tamam. Siz eğitiminize ilk defa katılıyorsunuz. Hayatınızda ilk defa kanallık yapıyorsunuz ve çok çok doğru bilgiler veriyorsunuz. 13 yaşında da yeniden ağır bir taciz. Peki 16, 17, 18, 19, 20. 20'ye kadar bakın, yıl yıl bakın cama.
19 yaşlarında tekrardan sıkıntı içeride kirlenmeye başladı. İyicene pislendi. Kırıklar duruyor ama iyicene pis oldu, küçüldü cam.
Kırık demek, zaten size demiştim, tecavüz ve ayrıca 19'da daha da berbatlaşıyor. 20'de, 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 21'de durum ne?
Küçükler oluşmaya başladı camda. Cam iyicene kırıldı. Onun yerine bir örtü gibi bir şey var ama örtüde de delikler var. Koyu kalın bir örtü. Cam kırık. İçeri ışık sızmıyor artık.
Tamam. Haydi şimdi şöyle yapacağız.
Böyle ama biraz
Hı hı. O 19 yaşındaki evi hayal edin. Hani camı hem kırıktı hem de kirlenmeye başlamıştı. 19 yaşındaki evi bir genç kız yapın. 19 yaşında bir kız olarak düşünün. Ve bakın bakalım o kıza cinsel sıkıntı veren, cinsel sıkıntı yaşatan kişi nasıl bir insan? Yani eve girip çıkan biri mi, evden biri mi, yabancı mı, hiç tanımadığı biri mi, mahalleden biri mi? 19 yaşındaki genç kıza bu sıkıntıları yaşatan kişi.
korktuğu biri zaten. Kızdan büyük. Kızın korktuğu, böyle bakışından tiksindiği biri.
Ve siz şimdi 5.
Ya evdeki erkeklerin arkadaşı gibi böyle hani girebiliyor ama mesafeli giriyor ve kız ondan korkuyor.
boyutta
Yani bir
Hüsnü Hanım gözünüz kapalı. Biraz daha rahat olun. Biraz daha rahat olun. Şu ana kadar verdiğiniz bilgiler zaten çok çok doğru. Daha da rahat olun. Hiç kendinizi kasmayın. Ve şu, siz orada her şeyi inanın ki en ince ayrıntısına kadar biliyorsunuz. Dolayısıyla onun bırakın eve girip çıkmasını, kim olduğunu da biliyorsunuz. Dolayısıyla öyle bütün ince ayrıntılara girin. Bırakın öyle dışarıdan büyük taşları, bütün ince ayrıntılarını anlatın. Bu kişi kim? Ve o genç
kişi
kız evli mi? Önce şunu bilelim Hüsnü Hanım. O genç kız bakın bakalım evli mi 19 yaşındayken ve kim ona ne sıkıntı yaşatıyor?
ev
Her şeyi siz bize anlatın. Haydi.
Elinde yüzüğü var. Artık hani ya sözü kesilmiş gibi ama çok dayak yemiş bu kız. Yani yüzü gözü sürekli evde baskı var. Sürekli böyle kıza hani korkutma var. Gitme, yapma, etme. Ama kıza da inadına çevreden duyanlar sürekli kızı rahatsız etmiş. Hani gözleriyle taciz derler ya, göz tacizi, el tacizi ve
Hüsnü Hanım bir saniye, bir saniye. Siz daha da bunlar yine genel konular. Siz bütün ince ayrıntıları biliyorsunuz. Ona o cinsel sıkıntıyı yaşatan o kişi kim? Bakın nesi oluyor.
eşi gözüküyor. Ama mecburi böyle bıyıklı birisi, uzun boylu, esmer, böyle doğu kökenli esmerlerden böyle daha
Peki bir saniye. <clears throat> 20 yaşına geldi, 21 yaşına geldi.
kişi 20'den büyük ama buna taciz eden kişi 20 yaşından büyük.
Hüsnü Hanım.
Yani şu an taciz eden.
Hüsnü Hanım biraz da beni dinleyin. Hani bu genç kız 20 yaşına geldi, 21 yaşına geldi, 22 yaşına geldi. 19, 20, 21, 22. Bu süre içerisinde bakın bakalım kimmiş o sıkıntı yaşatan adam? Onun nesi olurmuş?
Teyzesinin oğlu var bir tanesi. Ondan çok korkuyor. O da taciz ediyor.
Başka? O adam kimmiş? Hani 19-20'de vardı ya.
Sevgilisi. Yani sevgi böyle dini nikah kıymışlar ama resmi nikah gibi değil. Hani böyle bir nikah kıyılmış ama kız mecburiyetten istemiyor. Abisi var mı? Evdeki erkekler, birçok erkek var evde. Evleneceksin diye baskı yaptığı kişi ve hani evde kız böyle bir eve davet edildiğinde bilmeden gittiği bir yerde bir daha taciz, yani tecavüz, böyle pis şeylere uğruyor. Kaçmaya çalışıyor. Çok dayak yiyor. Hatta böyle vücuduna bir şeyler bastırıyor bu kişi. Söylersen seni abilerine söylerim diyor. Esmer bir Kürt. Yani yanlış anlamayın, ırkçı değilim. Ben kendimde de var. Akrabalarım da Kürt. Ama böyle hani güçlü, kuvvetli. O da onun çevresinden korkuyor. Eğer sen bir şey yaparsan sana yaparım. Hani kız çok korkak. Çok dayak yemiş.
Peki
Yazık, çok canı acıyor.
burada kayınpeder var mı?
Çok kalabalık, pis böyle dokunuşları bile iğrendiriyor kızı şu an. Dokunuşları bile tiksindiriyor. Canı çok acıyor.
Peki ve
Kayın abi var. Kaynata yok burada. Yani büyük abi gözüküyor. Oğlanın abileri var. Bir de. Baba yok. Yaşlı biri değil. Hani 50'sinde gene esmer, şöyle geriye doğru taramış saçlarını.
Peki,
O da tacize başlıyor. Kaynata değil, hani baba değil. Tecavüz edenin babası değil. Abileri gibi gözüküyor. Abi gözüküyor. Bağırıyor ama kimse inanmıyor bu kıza. Bu kıza kimse inanmıyor. Kimse inanmıyor bu kıza. Ev iyice pislendi.
tamam. Şimdi gelelim bu durumda bir insanın nasıl düzeltileceği konusuna. Bu kişinin psikolojisini nasıl düzelteceğiz? Hiç ayrıntıları girmeyelim. Hani 13 yaşında ne olmuşa, 4 yaşında, 5 yaşında, 8-9 yaşında ne olmuşa girmeyelim. Çünkü her birisi
Çok kötü. Çok pis.
kötü ve anladığımız kadarıyla ondan fazla 20 yaşına gelinceye kadar sıkıntılar yaşamış. Bunlar da epey uzun zaman alır. Bu arada Sevgi Hanım hoş geldin. Nuru Şahitimiz sonsuz. Peki bir insanın kurtarılması nasıl olacak? O kadar basit ki şimdi hemen onu anlatalım. Lütfen bu evi yeni